Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde outer join'ler ile ilgili olan bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde size toplam 6 tane soru yönelteceğiz. Ve bu soruların ne şekilde cevaplanması gerektiğini yine bu dersimizin içerisinde bulmaya çalışacağız. Ancak her sorunun ardından sorulara cevap bulabilmeniz için videomuza bazı kısa aralar vereceğiz. Ve bu kısa araların ardından soruların ne şekilde cevaplandığını bulmaya çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden veri tabanı bağlantımızı yapalım ve daha sonrasında sorgulamaların ne şekilde yapılacağına geçelim. Ve bu dersimizin içerisinde de Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan bazı tabloları sorgulamalara dahil edeceğiz. Ve zaman kaybetmeden birinci adım ve birinci sorumuz ile işlemlerimize başlayalım. Sizden istediğimiz tüm müşterilere ait olan hem adres bilgilerini hem de şehir bilgilerini listelemeniz. Ve buradaki listeleme işlemlerini yapar iken de Customer, Customer Address ve adres tablolarından yararlanmanız gerekecektir. Ve bu hatırlatmaları yapmamızın ardından şimdi videomuza kısa bir ara verelim. Ve bu kısa aranın ardından sorunun ne şekilde cevaplandığını birlikte bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden tüm müşterilere ait olan hem adres hem de şehir bilgilerinin ne şekilde tespit edildiğine bir göz atalım. Ve bunun için arkadaşlar daha kolay bir yapı çizebilmemiz için burada yeni bir diyagram oluşturalım ve bunun içerisine adres, customer ve customer adres tablolarını ekleyelim. Ve bu sayede arkadaşlar hangi tablonun hangi veriyi içerdiğini bu sayede direkt olarak görebiliriz. Ve bunların arasında bulunan ilişki durumlarına baktığımız zaman tüm hepsinin birbirleriyle ilişkili olduğunu ve bu ilişkilerin primary key foreign key'e bağlı olduğunu yine bu sorgu ekranından görebiliriz. Ve buradaki çözüme ulaşabilmemiz için isterseniz adres tablosundaki primary key'den yola çıkabilir ve isterseniz de customer tablosundaki customer ID değerinden yola çıkabilirsiniz. Ancak arkadaşlar bize tüm müşteriler gerektiğinden dolayı bizim çıkış noktamız customer tablosu olacaktır.
Ve bunun içerisinde bulunan Customer ID değerini alacağız ve buradaki Customer adres tablosundaki Customer ID ile eşit olup olmadığını sorgulayacağız. Ve bunun ardından arkadaşlar burada diğer bir ifadeyi yazacağız ve bu defada adres ID değerimiz yine adres tablosundaki adres ID'ye eşit mi? Bu defada bunu soracağız. Ve seçmiş olduğumuz tüm veri değerlerinin de yine Customer tablosuna göre ifade edilmesini sağlamaya çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden şimdi sorgulama yapımıza geçelim. Ve burada arkadaşlar ilk önce select yıldız from yapısı ile işlemlerimize başlıyoruz. Ve bunun içerisinden diyorum ki git ve benim için ilk önce buradaki customer tablosuna bağlan. Ve bunun ardından diğer tabloya geçiş yapabilmem için bir tane join değeri kullanacağım. Ve bu defada ikinci tablom benim için buradaki customer adres olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve buna da arkadaşlar customer adres yazalım ve daha sonrasında aralarına bir şart belirtelim. Ve bunların arkadaşlar bir şarta uygun olabilmesi için diyorum ki customer'ın içerisindeki customer ID eşit mi? Buradaki customer adresin içerisindeki customer ID değerine. Ve eğer ki buradaki veriler birbirine eşit ise benim için ortak küme değeri buraya gelecektir. Ve bunun ardından diğer değerimi de ulaşabilmem için yine diyorum ki Sales Light'ın altından bu defada adres tablosuna bağlan ve bu sayede adres tablosunu da sorgulamaya dahil etmiş oluruz. Ve bunun ardından yine bir on şartı yazıyorum ve diyorum ki git ve benim için adresin içerisinde bulunan buradaki adres ID değerini getir. Ve eğer ki buradaki adres ID değerim eşit ise customer adresin içerisinde bulunan adres ID değerine ve buradaki eşitlikler eğer ki var ise bizim için tüm veri değerleri gelecektir. Ve buradaki gelecek veri değerlerini de seçecek olursak arkadaşlar, örneğin diyelim ki bir tane müşterinin bana adı gelsin. Ve daha sonrasında diyelim ki buradan C'nin içerisinden first name ve daha sonrasında C'nin içerisinden bir tane last name değeri alalım. Ve bu sayede müşteriye ait olan hem isim hem de soy isim alanını almış oluruz. Ve bunun ardından customer adres tablosunun içerisine giriyor ve bunun içerisindeki adres tipi değerini elde ediyorum. Ve son olarak da arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için diğer tabloya bağlan ve bunun içerisinden de adres line 1 değerini bana getir. Ve bu sayede kodlama işlemlerim tamamlanmış olacaktır. Hatta arkadaşlar A'nın içerisinden bir de city değerini getirelim. Ve buradaki kodlamalarımızı seçip bunu execute ettiğimiz takdirde tüm tablolardaki ortak elemanlar gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi toplam 917 tane veri değeri bizim için tablonun içerisine eklendi. Ancak arkadaşlar bize tüm müşteriler gerekli olduğundan dolayı diyorum ki git ve benim için burada bir tane left join değeri yazdır.
Ve daha sonrasında diğer sorgumun içerisine de bir left join değeri yazıyor ve tekrar buradaki kodlarımı derliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toplam 857 adet müşterim geldi ve bu müşterimin adres bilgileri buraya listelendi. Ve eğer ki burada bir müşteri adresi yok ise ve bu müşterinin şehri belli değil ise bunlar için de buraya null değerler yazıldı. Ve burada neden null değerlerin yazıldığını da yine önceki dersimizin içerisinde de görmüştük. Ve bunu da hatırlatmamızın ardından şimdi geçelim ikinci sorumuza. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda sizden istediğimiz ürün açıklamalarını, ürün modellerini ve aynı zamanda model açıklamalarını listeleyen bir sorgu yazmanızı istiyoruz. Ancak yazmış olduğunuz bu sorgunun içerisinde tüm ürün açıklamaları ve tüm ürün modelleri yer alsın. Ve en son olarak da arkadaşlar ürün modelinin içerisinde bir veri olmayan değerler getirilsin. Yani elde etmiş olduğumuz null değerler eğer ki var ise bizim için buradaki sorgunun içerisinde yer alsın. Ve bu hatırlatmayı da yapmamızın ardından şimdi gelin yine videomuza kısa bir ara verelim. Ve bu kısa aranın ardından sorunun ne şekilde cevaplanacağını birlikte bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden ürün açıklamalarını, ürün modellerini ve model açıklamalarını tespit eden bir tane diyagram hazırlayalım. Ve bunun için arkadaşlar yine yeni bir diyagram diyorum ve bunun içerisine diyoruz ki git ve bizim için ürün modelini getir. Ve bunun ardından arkadaşlar ürünler ile ilgili olan açıklamaları Product Description tablosundan çağır. Ve son olarak da model açıklamalarını elde edebilmem için buradaki Product Model Product Description tablosunu getir. Ve bu üç tabloyu seçip arkadaşlar Add butonuna tıkladığım takdirde benim için bu tablolar diyagrama eklenecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi yine bu diyagramın üzerinde yer alan tablolar da yine birbirleriyle ilişkilidir. Ve bu ilişki durumlarını arkadaşlar buradaki yazan veri değerlerinden yine rahatlıkla anlayabiliriz. Ve burada yapmamız gereken arkadaşlar hangi tablodan bağlanacağımızı tespit etmek. Burada arkadaşlar parent tablomuzun Product Description veya da Product Model tablosu olmasını sağlayabiliriz. Ancak biz arkadaşlar dersimizin içerisinde buradaki Product Description tablosunu kullanacağız. Ve bundan yola çıkarak arkadaşlar açıklama ID değerinin buradan elde edilmesi işlemine bakacağız. Ve bunun ardından buradaki model ID'yi kullanacağız ve bu model ID ile birlikte Product Model'a geçiş yapacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden sorgumuzu yazalım ve daha sonrasında şartlarımızın ne şekilde olduğuna bir göz atalım. Ve bunun için arkadaşlar yine select yıldız from yapısı ile işlemlerime başlıyorum.
Ve bu defa diyorum ki git ve Sales Light'ın altından benim için Product Description olarak değerlendirilen ürün açıklamaları tablosunu getir. Ve buna da arkadaşlar PD kısaltmasını verelim. Ve bunun ardından yine bir tane join kullanıyor ve diğer tabloma giriyorum. Ve buradaki ikinci tablomuz da arkadaşlar Sales Light'ın altında bulunan Product Model Product Description olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve buna da diyelim ki Product Model Product Description olarak değerlendirilen yeni bir isim değeri yazdır. Ve buradan on şartının içerisine diyorum ki arkadaşlar git ve benim için burada sorgulama işlemlerini yazdır. Ve buradaki değerimizin içerisine diyoruz ki arkadaşlar Product Description içerisine gir ve bunun içerisindeki açıklama ID değerini getir. Ve eğer ki bunun içerisindeki değer PMPD'nin içerisinde bulunan Product Description ID'ye eşit ise buradaki verileri çağır. Ve bunun ardından son tabloma da girebilmem için diyorum ki git ve benim için bu defada Product Model olarak değerlendirilen tabloya bağlan. Ve bunun için de diyoruz ki Product Model olarak değerlendirilen tabloyu getir ve buna da bir tane PM kısaltması ver. Ve son olarak bu şartın içerisine de diyorum ki arkadaşlar git ve benim için PM'nin içerisindeki Product Model ID'yi getir ve eğer ki eşitse PM PD'nin içerisinde bulunan buradaki Product Model ID değerine. Bunun için arkadaşlar yine buradaki tablomuzu çağıralım ve buradaki ID değerimizi de yine içerisine yazdıralım. Ve bu sayede arkadaşlar ortak olan tüm veri değerleri bizim için gelecektir. Ve bu gelen verilerin de daha düzgün olabilmesi için diyorum ki git ve Product Description içerisinden buradaki ID değerini çağır. Ve daha sonrasında diyorum ki Product Description içerisinden git ve benim için buradaki açıklama değerini getir. Ve daha sonrasında Product Model Product Description içerisinden diyelim ki git ve benim için örneğin dil değerini çağır. Ve son olarak da Product Model tablosunun içerisinden bir tane isim alanı getirelim. Ve bu sayede tüm tablolarımızdan birer tane veri değeri çağırmış olduk. Ve bunun ardından diyorum ki git ve benim için order by yardımı ile bir sıralama işlemi yaptır. Ve bu sıralama işleminde diyelim ki arkadaşlar Product Description içerisinde bulunan Product Description ID'ye göre yaptır. Ve buradaki kodlarımızı seçip bunları execute ettiğimiz takdirde bu şekilde bazı veri değerleri gelecektir. Ve listemizi kontrol ettiğimiz takdirde tüm veri değerlerinin yazıldığını ve bu listeye dahil edildiğini söyleyebiliriz. Ancak bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar eşit olan veriler değil de sadece buradaki description değerleridir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buraya bir tane left join değeri yazmam yeterlidir.
Ve daha sonrasında da tüm model değerlerini getirebilmem için arkadaşlar buna göre diyeceğim ki git ve benim için buraya da bir tane full join değeri yazdır. Ve bu sayede arkadaşlar buradaki solda bulunan tüm tablolar seçilecek ve eğer ki bunun içerisinde eşleşen veri değerleri yok ise bizim için buradaki full join devreye girecektir. Ve bu defada tüm null değerlere ait olan bazı product model değerleri gelecektir. Ve eğer ki burada gelen tabloya göre bir tane model değeri yok ise de bu defada model tablosundan bazı null değerler yazılacaktır. Ve bunu daha iyi görebilmemiz için kodumuzu seçelim ve tekrar derleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bazı null değerlerin yazıldığını tekrar bu sorgunun içerisinden görebiliriz. Ve aşağılara doğru indikçe arkadaşlar bu listenin uzayıp kısaldığını yine bu açıklamalardan öğrenebiliriz. Örneğin buradaki arkadaşlar 2012 numaralı ID'ye sahip olan açıklamamız içinde bir açıklama değeri yazılmış. Ancak bunun içerisine bir dil değeri ve bir tane isim değeri yazdırılmamış. Ancak benim istediğim sadece burada bulunan boş değerler idi. Ve bu boş değerleri istediğimden dolayı buraya genel ifadeyi veren bir tane where koşulu yazmam gerekir. Ve bunun içerisinde de diyorum ki arkadaşlar git ve benim için PMPD'nin içerisinde bulunan buradaki ID değerine göre bir işlem yaptır. Ve buradaki ID'miz arkadaşlar Product Model ID olaraktan değerlendirilir. Ve bunun içerisinde bulunan veri değerlerinin null olma durumuna göre buradaki tablo değerini isteyeceğiz. Ancak önceki derslerimizde de dedik ki arkadaşlar bir null değeri bulabilmemiz için is null değeri yazmamız gerekir. Yani eşittir deyip bir null değeri yazmamız demek buradaki null değerleri bize getirmez. Ve bundan dolayı da is null değerini yazıyor ve tekrar buradaki tablomuza bakıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tane ürünümüz için bir açıklama işlemi yapılmamış. Ancak bir tane veri değeri için de açıklaması yazılmış ve içerisinde bulunan hem dil değeri hem de product model'ın içerisinde bulunan name alanı getirilmemiş. Ve bu sayede arkadaşlar ikinci sorumuzun da ne şekilde cevaplandığını bu sorgu sayesinde öğrenebiliriz. Ve bunun ardından şimdi de geçelim üçüncü sorumuza. Evet arkadaşlar, sizden istediğimiz üçüncü soru değeri de aşağıda bulunan yani buradaki yazmış olduğumuz sorgu değerinde değişiklik yapmanız. Yani burada sizden istediğimiz adres tablolarında bulunan posta kodu bilgilerinin listeye dahil edilmesini istiyoruz. Ve bu işlemi yaptığımız takdirde tüm veri değerleri getirilsin ve buradaki Sales Order Header değerine göre bazı veri değerleri kontrol edilsin. Ve bu şekilde bir sorgu yazabilmeniz için yine videomuza kısa bir ara veriyoruz.
Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden sorgumuzun ne şekilde yazılacağına bir göz atalım. Ve bildiğiniz üzere arkadaşlar bu sorgu değerini önceki derslerimizde de yapmıştık. Ve buradaki konumuzu anlatırken convert ve round fonksiyonlarını anlatırken de yine bu örnekten yararlanmıştık. Ancak sizden istediğimiz bu defa posta kodu değerinin buradaki sorgulamanın içerisine dahil edilmesidir. Yani buradaki sorgumuzu derleyelim arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 542 adet veri değeri geldi. Ve sizden istediğimiz buradaki sütunun içerisine bir posta kodu yazdırmanız. Peki bu posta kodunu yazdırabilmem için acaba hangi tabloyu kullanmam gerekir? Ve bunun için arkadaşlar yeni bir diyagram oluşturuyor ve bu diyagramın üzerinde incelemelere devam ediyorum. Ve buradaki kullandığımız tablolar arkadaşlar Sales Order Header ve Sales Order Detail olaraktan değerlendiriliyor. Ve buradaki tablomuzun üzerine baktığımız zaman buradaki sorgu değerlerini öğrenebiliriz. Ancak buradaki posta koduna ulaşabilmem için buradaki veri değerlerini kontrol etmem gerekir. Acaba bu değer customer adreste mi yoksa sadece adres tablosunda mı? Örneğin adres tablosunu açtığımız zaman arkadaşlar içerisinde bulunan posta kodu değerine ulaşabiliriz. Ve daha sonrasında customer adres tablosuna baktığımız zaman bunun içerisinde bir posta kodu değerinin olmadığını anlayabiliriz. Ve bundan dolayı da adres tablosunun içerisinde bulunan buradaki posta kodu değerini almaya çalışacağız. Ancak bunun içerisinde bir adres ID değerinin olduğunu gördük. Ve şimdi bu adres ifadesinin bizim tablolarımızla ilişkisinin nasıl olduğuna bir göz atalım. Ve bunun için adres tablosunu da seçiyor ve diyagramın üzerine ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunlar arasında bulunan bir ilişki durumundan söz edebiliriz. Ve bunu şu şekilde aldığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aralarında bir tane ilişki bulunmaktadır. Ve buradaki ilişkilere baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ship to address ID olarak değerlendirilen bir tane ifadenin yer aldığını görebiliriz. Yani buradaki adres ID değerimiz bizim için ship to address olarak değerlendirilen buradaki veri değerinin içerisine bir tane değer yazdırıyor. Ve bundan dolayı ilişkiyi kurar iken adres ID ile buradaki ship to address ID'nin eşit olma durumunu sorgulayacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden sorgulama işlemine bakalım. Ve bunun için arkadaşlar diğer tabloya da ulaşabilmem için yine bir join yazıyorum. Ve bu defa diyoruz ki git ve adres tablosunu çağır ve bunun ismi de A olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve bir tane on şartı yazdır ve bunun içerisindeki kodlamalara devam et.
Ve buradaki şartımızın içerisine diyorum ki arkadaşlar git ve adres tablosundaki adres ID değerini al ve bu defada diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki ilişkiyi kullan. Ve bu ilişkiyi kullanabilmem için Sales Order Header tablosundan yararlanacağım. Ve buradaki header tablomuzda O olaraktan değerlendiriliyor. Ve bundan dolayı O nokta diyorum ve buradan diyorum ki git ve benim için ship to address ID olarak değerlendirilen buradaki sorgu değerini getir. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradaki sütunun içerisine giriyor ve diyorum ki git ve benim için buradaki adres tablosunda bulunan değerimi bana getir. Ve buradaki posta kodu değerini alıyor ve tekrar buradaki sorgumu derliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki posta kodu değerlerinin yazıldığını ve bu şekilde bize sunulduğunu öğrenebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar sorgumuzun bu şekilde olduğunu net olaraktan söyleyebiliyoruz. Ve bunun ardından şimdi de geçelim dördüncü sorumuza. Evet arkadaşlar, dördüncü soruda sizden istediğimiz şuradaki sorgu değerini yazmanızdır. Ve bu sorgu değerini yazdığımız takdirde bir update işlemi yapılacaktır. Yani Sales Order Header tablosunda bulunan buradaki 71.863 numaralı ID'ye sahip olan satış sipariş ID değeri bizim için getirilecek ve buradaki Ship to Address ID değeri null olaraktan ayarlanacaktır. Ve bu işlemi yaptığımız takdirde acaba nelerin olduğunu da yine bir altındaki soru ile göreceğiz. Ve yapmamız gereken arkadaşlar bu sorguyu seçmek ve sadece bunu execute etmektir. Ve görmüş olduğunuz gibi bir satır etkilendi ve şu anda buradaki değiştirme işlemleri yapıldı. Ve bunun ardından şimdi de geçelim 5. adıma. Burada arkadaşlar bizden istenilen 4. adıma tekrar geriye dönmek ve yukarıda yazmış olduğumuz sorguyu tekrar geriye derlemektir. Ve bu derleme sonucunda acaba sonuçlar aynı olaraktan mı değerlendiriliyor? Ve bu sonuçları görebilmemiz için arkadaşlar yine buradaki adıma dönmemiz gerekir. Ve sonuçları gördükten sonra da yine 6. ve son soruyla işlemlerimize devam edebiliriz. Ve bunun ardından şimdi direkt olarak diyoruz ki git ve aynı şekilde yazdığım sorguyu derle. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bazı veri değerleri acaba getirildi mi? Aşağılara doğru indiğimiz zaman arkadaşlar bazı ID değerlerinin kaybolduğunu görebiliriz. Ve burada arkadaşlar bakalım acaba buradaki ID değerimiz nerelere gitti? Ve bunun için de yukarıya arkadaşlar bunu diyorum ki git ve buradaki sorgunun içerisinde göster ki ben bunun hangi ID olduğunu görebileyim. Ve buradan diyoruz ki 71.863 numaralı ID'yi bana göster.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar, buradaki kodlamaların içerisinde bu kod değerinin olmadığını görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi 71.858 değerinin ve daha sonrasında da 71.867 değerinin olduğunu görebiliriz. Ve buradaki işlemler sıralı olarak değerlendirildiğinden dolayı buradaki, yani aradaki bulunan değerimiz kayboldu. Ve buradaki veri değerlerini de getirebilmemiz için diyoruz ki git ve bir tane left join değeri yazdır ve bu şekilde kodlamalara devam et. Ve tekrar bir left join yazıyor ve tekrar sorguyu seçip arkadaşlar tekrar bunu execute ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki 542 adet veri değeri getirildi. Ve tekrar aşağılara doğru inelim arkadaşlar ve buradaki sorguya bir göz atalım. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde aşağılara doğru indiğimiz zaman sorgu değerlerinin sonucunu inceleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu defa arkadaşlar 63 numaralı ID'ye sahip olan buradaki veri değerleri getirildi. Ancak en sağına baktığınız zaman posta kodu değerlerinin olmadığını görebiliriz. Çünkü buradaki değerlerin görünebilmesi için arkadaşlar burada bulunan ID değerlerimizin eşleşmesi gerekiyordu. Ve ben burada yapmış olduğum güncellemenin içerisinde buradaki ID değerlerini kaldırdım ve bundan dolayı da buradaki null değerleri direkt olaraktan göremiyorum. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde left join değerini daha iyi olaraktan anlayabilirsiniz. Ve buradaki eğer ki sadece join değerleri yazılı olsaydı arkadaşlar sadece buradaki verilerin haricindeki değerler gelecekti. Yani bunlar eşleşme işlemi olmadığından dolayı bizim için bazı sonuçlar getirmeyecekti. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi de geçelim son ve 6. sorumuza. Buradaki 6. sorumuzda yapmamız gereken işlem şudur arkadaşlar. Yapmış olduğumuz buradaki değişiklikleri geriye alabilmemiz için buradaki rollback fonksiyonunu çalıştırmamız gerekir. Ve buradaki kodumuzu seçip tekrar bunu execute ettiğimiz takdirde yapmış olduğumuz tüm değişiklikler geriye alınacaktır. Yani tekrar yukarıdaki sorguyu derler isek arkadaşlar bu defa null olmayan tüm değerler gelecektir. Yani bunu execute ettiğimiz takdirde yine aynı şekilde 71.863 numaralı tüm veri değerlerine buradan ulaşabilecektik. Ve tekrar bunun için arkadaşlar bir kontrol işlemi yapalım ve sorgumuzun çalıştığını buradan ispatlayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bulunan ID değerlerimizin getirildiğini ve bu listenin içerisine aktarıldığını görebiliriz. Ve aynı zamanda burada bulunan değerlerin de veriler ile doldurulduğunu yine bu sorgu sonucundan öğrenebiliyoruz. Ve bu hatırlatmaları da yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde outer join'ler ile ilgili olan bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde inner join'ler ile ilgili olan bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Artık arkadaşlar 4. bölümün sonlarına yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da son derslerimizin içerisinde 4. bölümünün tekrarını yapmak amacıyla bazı bonus egzersizleri yapmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz.